Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Combat Master'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce de bir video çekiyordum. Talihsiz bir olay oldu. Bundan dolayı videoyu kapatmak zorunda kaldım. Geldim ama. Bu video tabii ki de böyle bitmiyor. Daha 20 <laughs> saniye olmuş. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa bana yorumlarda iletebilirsiniz. Merhaba. Yok ya, keleş benlik değil. Benim silahımı ver bana. Heh. Neydi? B mi? Abi, biz mi kuruyoruz?
Kill confirmed.
Ta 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 ta. <laughs> Hehe.
Good job.
İyi iş çıkardık. Bak direkt ben sola alıyorum. Uf, karbon gidiyordu ha. Karbon değilmiş.
Tango down.
Hadi beyler. Abartmayın, alırsınız. Ay, nasıl alamıyorsunuz? Yemin ederim. Bilmiyorum artık. Hadi. 1, 2, 3, 4. Bizden bir kişi var. 3. Gamepad'den oynayan yok. Manyak. Yemin ediyorum sana manyak. Aha. Lan bir şey yapıyorum ya. Heh. Ses. Kalsın. Bana gelme lütfen. O drone hep bana geliyor. Ne oldu? Aha. Ne ara bir kaldı.
Kill confirmed. Enemy down.
Hadi lan 1v5. Ama silah alırım. Hadi lan 1v1. Uf.
Target eliminated.
1v1. Lan çöz çöz.
Ya çözmüyor, çözmüyor. Ama lütfen nasıl çözüyor? Oğlum F'ye basıyorum. G bu. Al sana hatta.
Tango down. Tango down.
Sen git ona vur bir ya.
Kill confirmed.
Headshot.
Confirmed.
Evet, olmadı.
Enemy down.
Bombayı alın. Ben tek kaldım. Yemin ediyorum size vuruyorum, kuruyorum, olmuyor ya. Hadi diğeri nerede?
Kill confirmed.
Abi niye kurmaz bombayı?
Go, go, go.
Ben bomba almıyorum. Ah be.
Enemy down. Man down. Kill confirmed.
Aha. He. Aslan ne oldu sana? Hı. Sağda arkanda. Ha. Değilmiş.
Good job.
YSN X1907 comeback. Sen zıplama.
Kill confirmed.
Hadi karbon. Vallahi karbon.
Down.
Uf. Karboncuk. Hayır gitme öyle. Uf.
Confirmed.
Oğlum. Hadi onu da ben alayım lan. Onu da ben alayım. Nerede bu? Nerede o? Nerede o? Ben alayım zaten dördünü de ben aldım. Uf helal.
Well done.
Helal lan bana.
Okie dokie.
B gidiyorlar gençlik.
Target eliminated. Tango down.
Hadi lan. 3'ü de ben aldım. Hayır. Bak güzelmiş lan. Ölü, diri, ölü, diri, ölü. Ölü, diri, ölü, diri, ölü. <laughs> Ama. Hadi. Ya nereye sıkıyorsun? Abi bizim takım harbi isfadül eşkal ya. Sana yemin ediyorum.
Enemy down. Target eliminated. Tango down.
Hadi ya.
Kill confirmed.
Nice.
Kill confirmed. Kill confirmed.
Bak abi F'ye basıyorum çözmüyor. Sana yemin ediyorum basıyorum çözmüyor ya. Harbi diyorum ha. Bakalım bu şey ne arıyor lan? Sandıklara bakalım. Galiba ya şunu açasım var ama şunun çıkmasını istiyorum bu avlu.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain.
Benim bitmiş de var. Sana bakıyorum ya.
Sen benim kalmadı mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip. Sokaklara ait ama bu bir ilk ve seni
Dur alttan böyle az verelim.
sahip misin?
Size de kesin geliyor şarkı.
Solan çiçeklerim mavi, bedenim
Şöyle iyi. Sizin de kulaklarınızı ağrıtmak istemem. Abi. Abi yemin ediyorum vuruyorum. Vallahi diyorum. Ama burayı çok seviyorum ha. Burası tam keskin nişancılık. What are you doing? Brother. Hadi çık abi. A. Kabullenmiyorum ama ha.
Mavi bedenim benim ve 20 senedir ve sabrım. Attı 20 sene bir gün bile dur demeden. Anılar yaşanıp dönüştü dövmelerime. Ateş gibiydim bu soğukta sönmedim yine.
Ah.
Bedenim anılara dönüştü. Senle birlikte vazgeçemedim seyirden.
Öl artık.
Bir aşkım sen bir aşkım o, ne yapmalıyız şimdi biz? Arkasında kaldık yanımda düşmedi. Kaçıncı turlayışımız hep birlikte. Pembe manzaralar çünkü yaşam siyah beyaz ters odaydım hep bilirsin
Ayakkabım yeni biraz.
Sorumluluklarım kan içinde geçen bir yaz. Senin omuzların benim.
Şöyle.
Hayatına dahil olmayı uzaklaşıldım bir hainsin. Benim kalmadı
Abi sıktım ama olmadı.
Sokaklara ait
Nesin? Kaç vurmuşuz? Okuyamadım. Hihi. Ne? Nasıl oldu? <laughs> Keleşime bak be. Altın keleş. Abo.
Go, go, go.
Vurdum. Neyse.
See ya on the other side.
Ha. Geldi benim. Geldi benim. Tamam. Görüyorsunuz değil mi bak. Bir tane bile ıska yapmadım bak keskinde. Keskin nişancı yap. Bu ara verirler ancak kafama. Hop hop hop. Küfür yok. Bizim videolarımızda küfür yok. Acaba araba sıra şimdi ben son.
Too easy.
Son. Son. Aa! Ya sonra ben sandım. Şimdi devam edelim. Piu piu. Başla.
Hadi bakalım. Ama yine bu olmaz ki ya. Sen gelmesen mi artık? Gamepad'den mi oynasam? Ya da yok ya abi, çok zor. İnşallah bombalı değildir. Oh. Allah'tan değil ha. 2 saat sonra. <coughs> Güzel güzel. Pardon. Ay bu ne lan? Ponçik gibi. Ya yol yokmuş. Gel bana bir de. Geldi. Ay bunlar taramalı oynuyor ya. Neyse sıkıntı yok, moral bozmak yok derken. Hadi yallah lobi. Çık çık, pikle pikle pikle. O ödüm patladı. Onun. Merhaba. Yok ya. Uf. A mermim yok. Hadi lan 9-9. Karal. Bak Türkçemi bozdun. Lütfen blok etme. Sen bizi beşe sıkıyorsun ya. Sen git. Gelme ya bir daha. Ne kadar taramalı oynamayı seviyorlar ya. Abi. Bak. Hop. Hadi.
<laughs> Bir kill aldım ya. Bir kill ben saymıyorum. 11'deyim ben. Ha, full keskin nişancıyla alacağım bak killlerimi. Drone moron yok. Kullanırım ama yani killerini saymam. Hadi mouse. Bak geçen videolarda da böyle yaptın. Heh. Ne diyor? Do not rush. Diyor ki önceden peek atmayın. Siz önceden gitmeyin diyor. Takım arkadaşlarınızı gönderin diyor. Ne kadar vicdanlı. Ayakkabılarım yeni biraz. Of. Şuradan yok. Ya abi yapma yapma ya. Zaten kaybediyoruz. Ne oldu? Bak o silahlarının aynısını ben de alsam ben de yaparım. 2 kilo çorba yaparım sana. Merhaba. <laughs> I'm scammer. It's not. Don't end pick rush. Okay. Abi. Ne alayım ya? <laughs> Ya yok. Ama benim keskin nişancı bir tane daha vardı. Nerede o? Bunu alsam mı? Yok ya. Durun. Abo 10 saniye, hadi hadi. Vurun vurun vurun. Fu. Abi. Nasıl kaybederiz ya? Ya. Neyse sıkıntı etmeyelim. Bir el daha atabiliriz aslında. Oo bu ne lan? Abi çok yakışıklı oldu lan karakter ha. Sağdaki pumpkin. Ama çok kalın ya. Dur. Ben şu silah. Şunları düzenleyeyim. Nerede bu? Heh. Kardeş sen ilk başta keskin nişancı ol. AVMS yok ya. Sen olsan mı?
Şu olsaydı baba ya. Ya da yok ya, böyle kalsın. Hiç değiştirmek. Sadece mağazaya bakak. Koleksiyon. İndirime giren bir şey yok. Mağazada bakıyorum. Şu çıksa başka bir şey istemem. Bak. Kelebek olsun bizim olsun. Bak şu da, bu da çok iyi ya. Ama dur ya, kelebek başka yok mu? Bu ne lan? Kelebek olur, karambit olur. Yani <clears throat> bozmaz. Bunu hiç açmam, onu biliyorum. Bunu açabilirim. Şu ne? Balta. Bu ne? Abo. X. Aha. Ha. Aç bunu. Aç aç. Hayır ya. Köpek olmasın. Ben istemiyorum. Hayır. Seni de istemiyordum. Dur. Ama hadi gel gel. Sen gel. Saygın saygı değer. Bu ne? Bu iyi. Sayın saygı değer. Neyse dur bakalım. Diğerleri nelermiş. Karakter de var. Güzeldir ha. 190. Ha, pahalı ya. Bunu aç. Aha. Uf. Bu ikisi ne lan? Ama ne %100 bu çıkacak. Bundan açalım. Ama bak. %15, %10, 10, 10 ya şu, niye 5? Oha 15 parlama. Varım. Ben bunu aldım. Devam edelim. Bu galiba son elimiz A olacak. Git lan. Olmadı ya. Hadi bakalım.
Weapons free.
Ha, bayraklı bu. Bayrak ama harita kötü ya. Ha bizim eşmiş. Koş koş koş. Koş koş koş. Tuttum tuttum tuttum. Oo bu da güzel. Bu ne lan? Ha bu bizim. Koş koş. Koş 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 koş. Adamsın sen la.
He. 3 atış mermilerim hediyelik eşya. Şener Şen gibi bütün dostlarımız eşkıya. Hadi böyle fırlattık. Abi ölmelisin ha. Canım ya. Abi.
Weapons free.
Lan. Gelmiş gelmiş.
Move out.
Hadi lan. Başlayın. Hadi şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Hadi lan. <laughs> Uçak. Ornitorenk peri. Oynasana düzgün şu oyununu. Ah, ah, ah. Ay. Hayır. Oğlum nasıl bu oluyor lan? 1006 o kaç? Ha, gol 1690 640. Var ha burada bak. Kafam çok karışık hadi.
Too easy.
Bizim eşlerin hepsi ölüyor. Abo. Hemen birinci oldum.
Weapons free.
Bana da bu yakışırdı zaten değil mi? Dostlar. Alayım la bunu. Uf, oynarım valla. Riu, ri. Hadi lan. Bak. Merhaba. Bir aşkım sen bir aşkıma cümlelerim zaten. Hadi. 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 Al. Koş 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 koş.
Hadi abi. Koş koş koş. Aldın. Aldın mı?
See you on the other side.
Helal lan, aldın, almışsın. Merhaba. Ödüm. <clears throat> Ödüm patladı. Hadi. Hadi al al, çal çal çal. Çal. Çal.
Go, go, go.
4090 ekran kartı olduk. Hayır. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Bir kill daha. Bir kill daha. Bir kill daha. Helal lan. Neyse, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Bay bay.